Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Sizin keyifleriniz yerinde olunca bizimki de oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Evet, şimdi de kolektifimize Terazi burcumla devam edeceğiz. Terazi burcum, bakalım seni neler bekliyormuş. Hep birlikte bir bakım yapalım. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları da evrene gönderdim. Haydi bakalım. Evet, ne atlattın sevgili terazi? Evet, ne atlattın sevgili terazi? Çünkü burada tabağında büyük bir sıkıntının içinden çıktığını görüyorum. Ama sıkıntıyı atmışsın bak. Bir şey yaşamışsın. O sıkıntıyı atmışsın. Şimdi bakalım. Evet, şuradaki terazi. Sen böyle bir seçim yapmak zorunda kalmışsın bak bu aralıkta, tamam mı? Aklındaki kişi tam senin karşında ama senin arkanda da birisi var, onun arkasında da birisi var. Birbirinizle bir konuşma yapmışsınız ya da yapacaksınız. Bakın. Sıkıntı da buradan verebilir çünkü burası gayet net bir şekilde çıkmış. Evet. Evet sevgili terazi, ikinizin de farklı bağımlılıkları, yani farklı bağları var. Tamam mı? Arkasında ikiniz de yanlış, üzgünüm, yanlış bir ilişkinin birlikteliği var burada. Tamam mı? Siz karşı karşıyasınız ama siz birleşmek istiyorsunuz, kavuşmak istiyorsunuz, bir ilişki yaşıyorsunuz ama senin de arkanda kopamadığın bir bağ var. Onun da arkasında kopamadığı bir bağ var. Evet. Sizin ikinizin kalp bağı bir, tamam mı? Birbirinize olan duygularınız tam ama kopamadığınız bağlardan kaynaklı bir türlü bir araya gelememişsiniz, bir yuva kuramamışsınız. O da normal olarak bunlar ikinizinki de resmi bağlar gösteriyor. Resmi bağlardan kopamadığınız için yanlış anlaşılma, yanlış görüntü, İçinden çıkamadığınız bir hal almış sevgili terazim. İkiniz de kalbinizle aklınız arasında, mantığınız arasında bir türlü bir seçim yapamıyorsunuz. Birbirinizden de vazgeçemiyorsunuz. İkiniz de üzgünüm evlisiniz. Senin de bağın burada, senin de bağın burada. Yani karşındaki kişinin, aklındaki kişinin de bağı var. Senin de bağın var. İkinizi de bağlayan sebep ortada da bir tane çocuk var. Evet. Evet. Bu ilişki sizi zorlar sevgili terazi. Bakın. Birçok kolektife bakacağım aslında ama buradaki kolektifim gerçekten de durum biraz ciddi. İkinizi de gerçekten yorabilir. Hala da yoruyordur. Belki sıkıntının birçoğunu attınız. Bir kavga, bir kaostan çıkmış olabilirsiniz. Karşılıklı bakın bu süreci kavgayla geçiriyorsunuz ama kalp bağınızda bir. Ama sizi yoracak. Şurada da ayrı bir kolektifim var. O kolektifimin de bakın. Şurada kalbi ikiye ayrılmış, tamam mı? İki tane yüz var, tamam mı? Şu an ayrısınız. Bak sizin hiçbir bağınız yok. Normalde sadece kendi aranızda anlaşmazlıktan kaynaklı bir boşluk oluşmuş. İkinizde de bir soğuma, kopma oluşmuş. Şu an iletişim kuramıyorsunuz. Bak normalde kalp bağınız bir. İkinizin de aklı birbirinde, tamam mı? İkinizin de yüzü birbirine dönük. Ama şu an için ayrısınız. Bir konuşma var mı? Evet bak yüz yüze geleceğiniz, yüzleşeceğiniz, tekrar bir araya geleceğiniz de burada gayet net bir şekilde gösteriyor. Ama birinizden biri hala bir şüphesi, bir tereddütü var. Bundan kaynaklı da ilişkiniz güllük gülistanlık olmasını beklemeyin. Bu ilişkide, bu kolektifimde sevgili terazi. Sorun biraz karşıdan kaynaklı bir tepkin olmuş. Bir kavgan hala süreç var. Ama size de ayrılma yok bak. Size kesinlikle ayrılma var, yüzleşme var. Ayrılma yok, yüzleşme var. Şurada da ayrı bir terazi kolektifim. Bak sağlık konusunda bir problem yaşayabilirsin. Şurada yatıyorsun. Tamam mı? Bir rahatsızlık, ufak bir rahatsızlık geçirebilirsin.
Şurada da ayrı bir kolektifim terazim var. Sevgili terazi. Karşılıklı iki sefer konuşmuşsun. Bak karşıtınla, tamam mı? Bir ayrı kopmuşsun. Sen bir bayan terazisin. Bak ilişkin karşıtın senin buradan bir kopma yaşamış. Ama siz bir kere daha konuşacaksınız. Bak karşı karşıya geleceksiniz. Bu konuşmada anlaşamayacaksınız. İkinci bir konuşma daha gerçekleşecek aranızda. Onun da şuradan bağı geliyor. Şurada bir fare var, tamam mı? Fare de aslında iyi haber getirmez, tamam mı? Şu aralıkta anlaşamayacağınızı, şu aralıkta gerçekten kavgalı olduğunuzu gösterebilir. O yüzden hemen hemen bir şey beklemeyin. Şurada da ayrı bir kolektifim var. Teraziler bayağı dolmuş. Bak şurada bir anne var. Bir beklentisi var. Bir kızından beklentisi var. Tamam mı? Bu büyük bir kız çocuğu. Tamam mı? Bir işe girmesini istiyor. Bir kapı açılmasını istiyor. Kapının anahtar da burada duruyor. Anahtarın açık. Yani evladın için bakıyorsan sevgili terazi, başvurduğu yerden ya da terfi alacaktır ya da bir ev alacaktır. Bir şey istemiş, tamam mı? Bir dileği olmuş, bir şeyle uğraşıyor ve anahtarı da var. O kız çocuğu istediğine ulaşacak elhamdülillah. Şurada da ayrı bir kolektifim terazim, yine sen bayansın. Bak ellerini yüzüne kapatmışsın. Bir hesap sormak istiyorsun. Birinden bir hırsın var senin, tamam mı? Birine çok büyük bir hırs edinmişsin. Bir intikam peşindesin. Dikkatli ol. Karşı tarafında senin boş değil zaten, seninle uğraşan biri. Çünkü bak elini kapattığın yüzünün üzerinde tamamıyla bak kabarcıklar ve gözlerin var. Tamam mı? Kötü enerji alıyorsun sevgili terazi. Bu hırsın hem sana hem kendine hem karşıya kötü enerji veriyor. Hırsını almak istediğin kişiden kötü enerji alıyorsun. Bak bu kadar net söylüyorum, tamam mı? Kötü enerji alıyorsun. Dikkatli ol. Bu senin karşıtında da bir bayan var. Bak bu sana kötü enerji veren karşı cinsin değil ya da aklındaki kişi değil. Farklı bir bayandan, tamam mı? Sen bir kötü enerji, bak sana burada kötü enerjini gönderiyor. Elini yüzüne kapatmışsın. Tamam mı? Düşünüyorsun nasıl çıkarım bu işin içinden ya da ben bu işi çözerim kafasında, yani hırs edinmişsin. Ama karşıdan çok büyük kötü enerji alıyorsun. Bilgin olsun.
En başta da söylediğim kolektifim. Yanlış bir ilişkinin içindesin. Bu seni çok fazlaca ileriye dönük de yorabilir. Dikkat et. Evet, sıkıntının çoğunu atmışsın. Bak. Dileğin yarım kalmış. Tekrardan tutarsın. Bak. O 4 kişilik ilişki, yani yanlış ilişki, tamam mı? Senin kafanı fazlaca ağrıtacak. Bak, ikiniz karşılıklısınız. Belki karşıtından görmeyeceksin ama ikinizin de bağları olduğu kişilerden çok büyük zararlar görebilirsiniz. Özellikle uyarıyorum sevgili terazi. Evet sevgili teraziler, bugünlük de bu kadar. Sizleri seviyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.